Ee, şimdi şu şekilde söyleyeyim. Türkiye'nin hiçbir zaman Avrupa'ya ihtiyacı olmamıştır. İhtiyacı olmamasının sebebi de şudur. En büyük birlik Türk Birliği'dir, Turan Birliği'dir. Yani şimdi burada kimse yanlış anlamasın. Türk Birliği dediğim zaman Türk Birliği'nin bir ucu Kafkasya'ya bağlanıyor, Rusya'nın sonuna bağlanıyor, bir ucu Çin'e bağlanıyor. Şimdi bugün baktığınız zaman şimdi bizim Avrupa'dan ne eksiğimiz var? Avrupa'dan hiçbir eksiğimiz yok. Avrupa'dan bizim fazlamız var. Avrupa doğru bizi kıskanıyor. Neden kıskanıyor? Ben size çok basit bir örnek söyleyeceğim. Bugün Audi araba üretiyor. Audi A altı. En üst paketi bir milyon yedi yüz bin lira. Arabanın Türkiye'ye giriş fiyatı üç yüz seksen dört bin lira. Gerisi vergi. Avrupalı Avrupa'da bu vergiyi kazanmıyor ki. Avrupa'nın bizi kıskandığı tek yön bu. Ha ben şimdi Avrupa Birliği'ne girmek ister miyim? Bu sistemde Avrupa zaten bizi Avrupa Birliği'ne almaz. Neden almaz? Şimdi bir üniversitede e, atanmış rektör diye bir şey çıktı. Ha ben tanımıyorum. Tanımama da gerek yok. Boğaziçi Üniversitesi'nde. O e, Cumhurbaşkanı'nın onayında olan bir şeymiş. Cumhurbaşkanı isterse onu atar, isterse mahalle güreşçisini atar. Fark etmiyor. Ona ben çok müdahale etme şansım yok. Yani şu bir gerçek. Avrupa'da Türkiye'de yaptığın yolsuzluğu, Türkiye'de yaptığın haksızlığı yapamazsın. Artı Avrupa'daki en büyük fark şu. Bizim eğitim sistemiyle Avrupa'nın eğitim sistemi arasında dağlar kadar fark var. Şu anda Avrupa'dan ben size çok basit bir örnek. Finlandiya dediğin ülke avuç kadar bir ülke. Finlandiya'daki ortaokul mezununu getirin. Türkiye'deki üniversite bitirmiş, master yapmış kaç tane insan varsa oradaki lise bire giden bir öğrenciyle karşılaştırın. Bilgi konusunda emin olun yedi kat daha fark atacak. O da niye atacak? Biz okumayı sevmiyoruz. Biz kopyayla yaşamayı öğrenmişiz. Bu da bizim en büyük eksiğimiz. Ama oradaki insanlar o şekilde değil. Oradaki insanlar ciddi anlamda bir eğitim alıyor. Ciddi anlamda bir e, geleceğini yaşamak için partizanlık yapmıyor. Diyor ki bugün bana Merkel faydalıysa yarın faydasız olacağını bilirsem Merkel isterse tek kalemle indirir. Ha baktığın zaman Avrupa bizim bizi almaz ya. Hani biz bu şeyi hayale bırakalım. Çünkü iki bin birden önce olmuş olsaydı belki alırdı ama şu an daha hiç almaz. Hele bu dönemden sonra şu baskılardan şeylerden sonra almaz. Avrupa'nın da istememesi, Türkiye'yi istememesinin en büyük nedeni Türkiye'deki genç nüfus, işsiz nüfus sayısı çok fazla olduğu için Bugün Türkler İtalya'ya gitse inşaat sektörü olsun, elektrik, elektronik sektörü olsun, her sektörde çok fazla bizim Türkiye'de potansiyelimiz var. Avrupa bunun farkında. Gelse Avrupalı zaten artık düzgün bir maaşa, düzenli maaşa alışmış, yan gelip yatmaya alışmış. Biz oraya gidersek onların düzeni bozulacak. Onun için istemiyor.
<laughs> Türkiye'de asgari ücret kaç para? iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Bugün kulağımız dibinde Bulgaristan'da kaç lira? Yunanistan'da kaç para? Bugün milli gelir. Milli gelir iki bin ikide kaç paraydı? Kişi başı dolar şu an kaç para? Bir çıksınlar açıklasınlar kardeşim. Çıkacak televizyona diyecek ki kardeşim benim şu an Türkiye'de kişi başı milli gelirim bu. iki bin ikide buydu. Şu anda milli gelirim bu. Milli gelir düşük olan bir ülkede yaşam da olmaz, hiçbir şey de olmaz kardeşim. Yükseleceksin. Bizim dolarla ne işimiz var arkadaş ya? Dolarla ne işimiz var ya? Geçen de bekliyorum, köprülere yüzde yirmi beş zam yaptılar. Ben inan üzüldüm. Marmara Rayı'na yedi buçuk milyon para ödemişler. Yani araba geçmediği için. Ne gereği var kardeşim? Yani hazine garantili vereceğine Türk lirası ver kardeşim adama Türk. Benim yani biz dolarla ne işim var ya? Ben dolar mı basıyorum? Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben Türk bayrağının altında yaşıyorum. Ben Amerikan bayrağının altında yaşamıyorum ki. Türkiye'de yaşıyorsan bütün hesaplarını, kitaplarını vereceğin ihaleleri lira, Türk lirası üzerinden ki senin paran değerlensin. Adam almış dolar üzerinden, dolar yükseliyor. Tamam. Ne olacak? Ödeyecek, vatandaş ödesin. Abi biz iki bin otuz seneye kadar Marmara'yı ödeyeceğiz. E ne gereği var? Tamam yaptır. Tamam teşekkür ediyorum. Yaptıracak bu kadar her şey. Ama yani ödemeleri Türk lirası üzerinden olsun. Dolar üzerinden değil. Hazine garantili değil. Bir de tutuyorlar Avrupa e, mahkemelerinde yargılanacak. Bura bozmasın diye. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey olamaz. Yani bu Türkiye'nin gidişi size samimiyetle söyleyeyim. Yine diyorum bak Türkiye öyle bir Türkiye ki yani en kısa zamanda çıkacak bir ülke. Yani biz ne şeyler atlattık. Ama yine diyorum eli vicdanlı, dürüst politikacılar ayrım yapmadan parlamenter sisteme dönerse bu Türkiye bunu atlatır. Atlatacağını inanıyorum.
Canım onu biz de kırk senedir görüyoruz. Hatta ta bin sekiz yüz ellilerden beri görülüyor ama Avrupalılar bir kere ırkçılık yapıyorlar. E, Müslüman e, milletiz diye kabullenmek istemiyorlar ya. Ortak pazara falan alırlar bizi. Ama Avrupa Birliği'ni almazlar, oyalarlar. Zaten Merkel ne dedi? Size özel statü verelim. Cumhurbaşkanı da dedi ya hep ya hiç, ya tam ya olmasın. Haliyle onlar da daha dün e, Sovyetlerden kopanları birer birer içeri aldılar kendi ırkından. Bizi kapıda tutuyorlar. Biz de artık onlara muhtaç e, değiliz. Olmayız da bizim ölümümüz onların dirisinden diri, e, evladır. Haliyle Avrupa defterini biz kendimiz kapatacağız. Avrupalı gelsin desin ki buyur, kolundan çeksin alsın içeriye. Yoksa ben gideceğim kapısında diz çökeceğim.
Türk diz çökmez. Onun için biz kendi işimizi kendimiz göreceğiz.
Valla ben o yani o konuda <laughs> kesinlikle karşıyım yani. Bizim yani Avrupa Birliği ile bir yani ne bir pozisyon olarak yani ne oraya müsaitiz ya ne de hazırız yani. Bunun yani ısrar edilmesi çok yanlış. Yani yıllar zaten bu insanların bize karşı bir antipatileri var yani. Bu bir gerçek yani. Bu insanlarla çok denedik beraber olmayı, şey yapmayı. Yani ben şahsen karşıyım yani. Çünkü öyle bir halde de değiliz yani. Bizim yani gelenek, göreneklerimizi yani yani şey bir durum söz konusu değil yani.
Örf ve adetler olarak demek istiyorsun.
Evet, Halil abi siz neler söylemek istersiniz abi?
Avrupa Birliği alakalı mı? Yani aşağı yukarı ben de arkadaşımla aynı görüşteyim. Yani olmuyor olmuyor yani zorlamaya gerek yok. Ben bildim bileli bu Avrupa Birliği dümeni var yani. Hani yok olmuyorsa zorlamayacaksın. Hani bir laf var ya, sevmiyorsa zorlama, zorluyorsa sev.
Bir diğer soru.
Hani bu buna örnek olabilecek bir laf yani. Olmuyor yani ben bildim bileli bu Avrupa Birliği demek ki bir şeyler bir püf noktalar uyuşmuyor demek ki yani.
Avrupa'da görüyoruz da yani ama saygınlığımız sadece üçüncü dünya ülkelerinde var. Bırakın Avrupa'yı, Arap ülkelerini, sadece üçüncü dünya ülkelerinde Türkiye'nin saygınlığı var. O da e, Türk halkının verdiği vergilerden dağıtılan paralarla, primlerle, ne bileyim işte kuyu açmalar bilmem ne. Bugün e, Arap ülkelerinde bile, Arap ülkelerinde bile Arap Baharı zamanı şey olduğu zaman Türkiye örnek gösteren Cumhuriyet ülkesiyken şimdi Arap ülkelerinde bile Tayyip Erdoğan çıktığı zaman televizyonda insanlar kanal değiştiriyor. Türkiye'de değiştirdiği gibi. Nasıl şey Avrupa bizi kabul edecek? Avrupa bir kere bizi e, ikinci sınıf insan olarak görüyor. Her şeyimize dahil. Her şeyimize dahil.
Ya biz Avrupa'nın gerisinde gidiyoruz. E, ya şu anda yani önce elli yıllar diyorlardı, elli yıl geride diyorlardı Avrupa'da. Şimdi de yirmi yıl geride bence. Yani yirmi yıl gerisinde gidiyoruz gibi geliyor bana. Yani Avrupa Birliği'ne girmemize gerek var mı? O ayrı bir konu tartışılır. Girsek ne olacak? O da bir ayrı konu. O da tartışılır bir konu. Yani Avrupa Birliği'nde yani bizim faydamıza mı olacak, zararımıza mı olacak? Bu düşünülür yani.
Ya yani burada şey olması lazım, bir tutarlılık olması lazım. Hani bugün tabii ki Türkiye şimdi Avrupa, bir kısmı Avrupa'da, bir kısmı Asya'da. Hani ama Avrupa'da bulunmaz bir nimetlerden biri. Bunu açıkla yani çünkü en fazla ihracatı Almanya'da yapıyoruz. Hani şimdi burada tutarlı olmak lazım. Hani Avrupa Birliği'nden yana olduk. İki gün sonra ey Almanya, ey şey Avrupa diye ahkam kesmemek lazım. Yani Bu yani. Yani tutarsızlık var. Tutarlı olmak lazım.
Neden biz Avrupa'ya gidiyoruz ya? Biz neden Avrupa'ya gidiyoruz? Avrupa bizden titriyor, korkuyor. Bizi aralarına almayacakları belli bir şey. Ki bizim kökümüz Osmanlı'dan geliyor. Biz Osmanlı, biz Osmanlı'da Avrupa'yı biz sürtmüşüz, atmışız. Neden oraya girmeye çalışıyoruz biz? Ya onlar bize özel olmaz mı? Ya ben Avrupa'ya girmek istemiyorum. Neden girmek istiyorum? Ben de bunu Cumhurbaşkanı'na soruyorum. Biz neden Avrupa'ya girmek giriyoruz? Avrupa bize gelsin. Bize özensin. Ya biz Osmanlıyız ya. Ben istemiyorum.
Ee, buna da değinmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız aslında çok doğru bir şey söylemiş ama hani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde iki hafta öncesine kadar Selahattin Demirtaş'la ilgili bir karar verdi. Ama bu karara uymadan bu anayasalarımız, mahkemelerimiz, hukuk şey ülkesi olmadan nasıl Avrupa'ya açılacağız? Hani bunu açıklık getirmek istiyorum. Ya nasıl olacak? Yani kendi anayasamıza e, inanmıyoruz. Ondan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararı da tanımıyoruz. Ha nasıl Avrupa bizi kucaklayacak?
Ya Türkiye'nin geleceğini ben niye Avrupa'da göreyim ki? Türkiye'de göreyim ki ilk önce, ondan sonra Avrupa'ya bakayım. İlk önce bir kendi ülkemde göreyim. Ya şimdi e, yanlış anlama da aldık Suriyelileri, aldık bilmem nerelileri, getirdik ülkemizin toprağına koyduk. Bütün ülkemizin sefasını onlar sürüyor, cefasını biz çekiyoruz. Biz doğuda, orada burada savaşıyoruz. Değil mi? Orada da burada savaşıyoruz. Burada millet sefasını sürüyor. Umurlarına mı? Onların hiçbirisinin umurunda değil. Değil mi? Orada bizim Mehmet, daha dün bir tane Mehmetçimiz uğurlandı Malatya'da. Malatya'da Mehmetçi uğurladık. Ne için savaşıyor bu adam? Orada doğuda millet yaşasın diye. Ama oradakiler ne yapıyor? Onu görmezden geliyor.